Müslüman hepsini bilecek kardeşim. Ama önce bilmesi gereken bu ayette ne diyor kıymetli kardeşlerim? Allah'ı bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah'ın kitabını bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah'ın hakkını bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah'ın hükümlerini bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Muhammed Aleyhisselam'ın metodunu bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bize hayatı bahşeden, dünyamıza ve ahiretimize hükmeden Allah Azze ve Celle'yi bilenle bilmeyen bir olur mu? Bu ayetin bu bendinin özeti budur kıymetli kardeşler. Bunu bildikten sonra, temelini vahiy ile doldurduktan sonra bizim astronomik olmamızın, bizim efendime söyleyeyim öğretmen olmamızın, doktor olmamızın, daha aklınıza ne gelebiliyorsa bilim adamı, ilim adamı olmamızın önünde hiçbir engel yok. Ancak temeli vahiy ile dolmamışsa onların o diplomaları sahtedir, güdüktür, epterdir kardeşim. Neden? Çünkü 40 yıllık bir hayat hükmeder. Daha ötesini hükmetmez. İman oluşmamışsa onun hiçbir değeri olmayacak. Bugün elektriği kim buldu arkadaşlar? Edison buldu değil mi?
O ampulü
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Tesla diye.
İnsanlık için ne kadar güzel bir şey değil mi? Ne kadar faydalı bir şey değil mi? Ama Rabbini tanımamış. Allah'ın katında bunun bir değeri olacak mı? Ahiretini kurtarabilecek mi? Hayır. 40 yıllık dünya hayatını hükmedecek. Daha ötesi yok kıymetli kardeşler. Ayeti genel değerlendirecek olursak hiç Müslümanlarla kafirler bir olur mu? Bu ayeti kerimenin özü budur kıymetli kardeşlerim. Yani küfreden, inkar edenle inanıp teslim olanın bir olmayacağını Allah Azze ve Celle bizlere söylüyor burada. Elbet tabi ilimlerin hiçbirinin önünü İslam kapatmaz. Aslında bu ilimlerin başlangıcını hepsi İslam vermiştir. Batı bizden almıştır. Batı bizden almıştır. Sağlık sektöründe olanları, efendim uzaya çıkanları vesaire hepsi bunlar Müslümanlardır kıymetli kardeşlerim. Ama biz bunu ihata edememişiz, kuşatamamışız. Biz buna sahip çıkamamışız. Onlar sahip çıkmış, sonra da kendilerine atfetmişler. Yani İslam hiçbir ilmin ve hiçbir bilimin önünü asla kapatmaz. Bunun da burada altını çizmiş olalım. Ayetin sonu kıymetli kardeşlerim. Doğrusu ancak akıl ve izan sahipleri bunu anlar. Bunu anlayabilecek olan akıl sahipleridir. Akledebilenlerdir. Aklını gerektiği gibi kullanabilenlerdir. Aklını gerektiği gibi kullanabilenlerdir kıymetli kardeşlerim. Akıllı kimmiş? Rabbini tanıyıp aklını vahye teslim eden.
Kur'an'ın ifadesi kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin istediği akıllı insan tipi neymiş abiler? Aklını vahye teslim eden, ipini Allah Azze ve Celle'ye teslim eden, Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasakları doğrultusunda hayatına yön veren, peygamberi bir metotla hayatına yön veren kıymetli kardeşlerim, akledenler ve izan sahibi olanlarmış. Bir hadis-i şerifle inşallah sohbetimi noktalıyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Akıllı kişi nefsine hakim olup ölüm sonrası için, yani ahiret için çalışandır. Aciz kişi ise nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dileklerde bulunup duran ve bunu sadece bu şekilde yeterli görendir. Sadece dilek ve temenni. Bu ne demek abiler? Yani sadece isteme. Allah'ın istediğinden bir haberse sadece Allah'tan istiyorsun. Namaz yok, oruç yok, zekat yok, cihat yok, hac yok. İnsanlara yardım etme yok. Bir taşı yoldan birinin ayağına değer diye kaldırıp kenara koyma yoktur. Sürekli Allah'tan isteme. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun acizliğini burada bildiriyor. Allah'ta isteyip onun isteklerini yerine getirmiyorlar. Rabbim inşallah gerçek manada Rabbimizin istediği bir hayatı yaşamayı, ondan elbet tabi istemeyi ve fazla fazla istemeyi. Allah Azze ve Celle zengindir. Fazlından kerem sahibidir Allah Azze ve Celle. İstemeyi ve kulluğu da sadece kendisine yapmayı nasip etsin. Dünyasını ahireti için, dünyasını ahireti için feda edenlerden etsin kıymetli kardeşlerim. Ahiretimizi sağlamlaştırsın. Allah Azze ve Celle bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler versin. Ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Zamana yemin olsun ki insanlar hüsrandadır ancak iman edip salih amel işleyenler ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Rabbim inşallah bizleri bu zümreden eylesin. Allah razı olsun.